Minişler restoranda devam ediyor. Evet efendim, siz bir herhangi bir şey istemiş miydiniz? Ben sanırım bir gözlük istiyorum. Yani gözlük belki vardır. Güneş gözlüğü mü? Evet. Bir dakika efendim. Efendim bir tane güneş gözlüğümüz, bir tane de normal gözlüğümüz var. Hangisini istersin? Ha, sanırım güneş gözlüğü daha güzel ama normal gözlük bana daha iyi olur. Deneme kabini var mı? Yok maalesef ama şurada ileride deneyebilirsin. Tamam, ben şu ikisini de alıp deneyeyim. Hangisi daha iyi olursa onu alacağım. Bunlar bedava değil mi? Evet, bedava oyuncaklar ve ek aksesuarlar. Tamam. Bir de bunun ötekini deneyeceğim. Ha. Güneş, güneş gözlüğü daha iyi oldu ama ben gözlük almamaya karar verdim. E tamam, o zaman ne alacaksınız? Ben sanırım bir kıyafet alacağım. Tamam, size hemen en güzelinden, en yeni moda bir kıyafet getiriyorum efendim. Ay, pardon, kıyafet dolabımız birazcık şeydir. Ay, deneme kabini var mı bunu giyebileceğim? Ay, yok ama şuradaki perdeden deneyebilirsiniz. Tamam, ben deneyip geliyorum. Ay bence çok güzel oldu. Evet anne, gerçekten çok güzel oldu. Tamam, ben bunu alıyorum. Ne kadar? Bedava hanımefendi. Ha, doğru unutmuş. Tamam şimdi şey kızım, eğer yemeğini yemeyeceksen paket yaptıralım mı? Yok anne, yiyeceğim. Bak yedim. Senin havucunu da yiyeceğim. Yedim. Evet tamam, o zaman biz gidelim artık. Hadi gelin çocuklar. Kızım sen kendi oyuncağını götürürsün, tamam mı? Tamam anne. Bir daha hep buraya geleceğiz. Pardon.
Yaşasın. Şimdi ben de bir şeyler yesem burada acaba? Hmm, olur. Ne yesem? Hmm. Merhabalar, burası kafe mi? Evet efendim, burası kafe. Yani restoran demek istedim. Evet efendim. Burası restoran eğer ben bir bardak süt alabilir miyim? E, tabii ki efendim. Bir de kızım için bir şey. Kızım için bir herhangi bir şeyler alacağım. Ama onları birazdan bakacağım. Kızım daha gelmedi çünkü. Aa. Neden gitti acaba? Affedersin efendim. Şey, süt kalmamıştı da süt almaya gittim. Bir dakika, size bir sandalye getiriyorum. Heh. Çekilir misiniz? Çekileyim. Sonra sizin çıkın. Sonra ne vereyim bebeğe? Ben sütümü içip geçip gidecektim. Tamam, artık şu çöpleri atabilirsiniz. Tamam efendim. Ben hemen şu çöpleri atayım. Tamam efendim, görüşürüz, gidebilirsiniz. Ay, çok acelem var. Merhabalar. Ha, kim konuştu? Ben konuştum. Ee, sen neden geldin buraya ufaklık? Dur, senin için birazcık daha uzat, uzatayım şunu. Ben buradan yemek siparişi vermeye geldim. Ama sen daha çok küçük değil misin? Yo, değilim. Kreşe gidiyorum. E ama kreş yaşı çok küçük. Senin ablan abin bir şeyin yok mu? Var. Neden onlar gelmedi peki buraya? Onlar okulda çünkü. Tek benim kreşim yok bugün. <laughs> Öğretmenlerim hasta ettim çünkü. <laughs> E, peki madem sana ne vereyim? Ben bir adet hmm, ne istesen milkshake, hem de çil- kirazlı. Tamam, sana bir adet kira, kirazlı milkshake getiriyorum.
Şimdi sizinle beraber yapıyoruz arkadaşlar. Ay. Şimdi içine malzemeleri attım. Bir tek süt koymak kaldı. Ay, bir dakika, kapağını açmadan niye koyuyorsam artık. Tamam. Kapağını geri. Kapağını geri kapattım. Evet efendim, içebilirsiniz. Hmm, bu çilekli, ay bu şeyli kirazlı milkshake çok güzel. Aslında çilekli olsa çilekli alırdım. Ama maalesef annem burada çilekli milkshake olmadığını söyledi. O yüzden de kirazlı milkshake aldım. Ee, şey ben bir de anneme e, bir tane sosisli ve ablama bir, bir tane sosis istiyorum. Ee, tamam. Yalnız onları paket yaptım. Bir de babam için kemik. Hepsini paket yaptırın lütfen. Tamam, hemen geliyor efendim. Paket yaptıracağım sizin için. İçeri gideyim.
İşte ufaklık paketin geldi. Yaşasın. Kızım. Kardeşim. Abla, anne, sizin burada ne işiniz var? Senin yanına gelmek istedik. Yaşasın. E, e, e. Tamam. Ufaklık, eğer eğer burada açacaksan neden paket yapmamı istiyorsun? Bilmem, öyle heves yaptım bir anda. Paket açmayı severim de. Hmm. Kızım keşke açmasaydım paketi. Benim paket açmayı sevdiğini biliyorum kızım. O yüzden sorun değil. Ha, olamaz. Bak okul servisi geldi. Hadi gel kızım gidelim. Peki ya yemekler? Yemekleri de götürelim. Ay. Beni de bekleyin anne. Merhaba, ben şu şapkayı alıyorum ve gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu şey, kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı ay, ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.